Bu videomuzda bitwise operatörünü öğreneceğiz. OpenCV'de bitwise operatörünü kullanarak iki tane resmi birbirleriyle bitwise işlemleri ile üst üste e, ekleyerek göstereceğiz. Bunun için kullanacağımız, ilk etapta kullanacağımız siyah beyaz renkli e, drawing bir, drawing iki şeklinde iki tane resim var. Bunların birisi siyah beyaz şeklinde düz e, renk, bir de içinde bir yuvarlak e, çember olan siyah beyaz yine ikinci e, drawing yani resim. Sonra da bunların renklilerini yapacağız. Şimdi öncelikle bitwise operatörlerinin çeşitleri: bitwise and operatörü var, bitwise or operatörü var, bitwise xor, bitwise not operatörleri var. Bunların hepsini tek tek adım adım deneyeceğiz. Önce bitwise and ile başlayacağız. Diğerlerini şu anda kare işaretini koyarak e, kullanım dışı yaptık. Bitwise and operatörüyle e, bu iki resmimizi önce imread komutuyla okuttuk. Drawing bir ve drawing iki olan resimlerimizi. Sonra bunları imshow komutuyla ham hallerini gösteriyoruz. Sonra da e, bit and operatör, bitwise and operatörüyle görülmüş, e, işlenmiş halini göstereceğiz. Run module dediğimizde, çalıştırdığımızda şimdi iki resmimizin ham hali image bir, image iki bu şekildeydi. Burada gördüğünüz gibi and operatörü, yani bitwise and operatörü siyahla siyahı, bakın şu, şu bölgeye ayrı tutuyorum. Bir de yuvarlağın içindeki kısmı ayrı tutuyorum. Siyah ve siyah siyahla sonuçlanıyor. Şu yuvarlağın içinde olduğu bölge siyah ve beyaz siyahla sonuçlanıyor. Ee, şu dış bölge beyaz ve siyah siyahla sonuçlanıyor. Yine çem, dairenin içinde olan beyaz ve beyaz da beyazla sonuçlanıyor. Yani ve bağlacıyla bağlamış olduk. Bitwise and operatörüyle. Şimdi e, bunu e, bir adım e, ilerleyerek bu sefer e, bitwise and operatörünü e, kullanım dışı bırakıp bitwise or operatörünü açalım. Dolayısıyla imshow komutunda da yine e, bitwise and'i kaldırdım ve bitwise or, yani bit e, bitwise or komutuyla burada gördüğümüz e, bu sefer de veya bağlacıyla bağlıyorum. Bunu çalıştırdığımızda da e, gördüğünüz gibi yine e, resimlerimizin ham halleri bu şekilde. Or bağlacıyla bağladığında ne fark var? Bakın bu sefer siyah veya siyah yine siyah. Fakat siyah veya beyaz dediğimizde beyazla sonuçlanıyor. Bir öncekinde siyahla sonuçlanmıştı. Bir ve ile bağlamıştık az önce. Şimdi veya ile bağlıyoruz. Beyaz veya siyah yine beyazla sonuçlanıyor. Beyaz veya beyaz da beyazla sonuçlanıyor. Yani bunu doğru yanlış gibi de düşünebilirsiniz. E, beyaz tam bir doğru, siyah da tam yanlış şeklinde düşünülebilir. E, tabii renkli olursa ne olacak onu da biraz sonra göreceğiz. E, bir adım daha ilerleyelim. OR operatörünü de gördük. Bunu da şimdi kaldıralım. Tek tek e, adım adım bunları e, görebilmek için e, Bir öncekini kaldırarak ilerliyorum. Şimdi X O R bağ bağlantısını açıyorum. E, bitwise X O R komutu acaba bu iki resmi ne şekilde gösterecek? Yine bu sefer de imshow bit or, e, X O R kısmını açıyorum. E, bu sefer çalıştırdığımda X O R or'dan farklı olarak or, or komutuyla e, yaptığı işin tam tersini çıkartıyor karşımıza. Yani veya dediğimizde bakın siyah veya siyah e, dediğimizde siyah çıkıyor. Siyah veya beyaz dediğimizde beyaz çıkıyor. Normalde e, bir öncekinin tam tersi. Beyaz veya siyah dediğimizde de beyaz çıkıyor. Bu da X O R komutu. Şimdi e, bir adım daha ilerleyelim. E, bu sefer X O R'u kaldıralım. Bir de not var. Bitwise not işlemi var. Bu da o resmin, burada sadece tek bir resim üzerine gidiyoruz. E, önce birinci resmi alalım. Bitwise not işlemi de o resmin tam tersi renkleri getiriyor bize. Onun da imshow komutunu açalım. E, bit, bitwise not komutunun yaptığı işte şimdi gördüğümüz gibi bakın e, siyah e, pardon burada image ikiyi görmüyoruz. Sadece birincisi için e, yaptık bitwise not işlemini. Siyahın tersi beyaz, beyazın tersi siyahı aldı. Bu şekilde birinci resim için yaptık. İkinci resim için de yapabiliriz bunu. E, bunları kaldırıp ikinci resmimize uygulayalım. E, ikinci resmimizin olduğu satırları açıyorum şu anda. E, bitwise not işlemini ikinci resim için de yaptığımızda yine bütün resimleri getirecek ama şu bir image biri kaldırıyorum. Ee, evet. Image ikinin tam tersini aldı. Yani siyah olan bölgeyi beyaz yaptı. Beyaz olan yer, yeri de siyah yaptı. Bu da bitwise not işlemi. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Peki mesela bu not işlemini ikinci resim için yaptığımız yerde bir de renkli halini görelim. Mesela renkli bir diye bir e, bunları renkli olarak yaptık. Bu renkli olan resmimizde veya renkli ikiyi de yapacağız biraz sonra. Renkli bir resmimiz için e, hatta burada ben e, image bir, image iki dediğimiz için ikisini de açayım. E, not işlemlerini ikisi için de açayım. E, fakat yukarıdaki e, drawing bir yerine renkli bir diyorum. Renkli bir ve drawing iki için de e, renkli iki diyorum. Evet. Şimdi bu haliyle çalıştırıyorum programı. Şimdi gördüğünüz gibi image bir buydu. E, image iki de buydu. Image iki de bu. Şimdi image birin ters çevrilmiş hali, yani not işlemiyle ters çevrilmiş hali. Bak kırmızınınki yeşil görünüyor. Bu renkte maviye yakın bir renkte işte turuncu ya da daha e, koyu turuncu gibi bir renk. E, Bitwise not ikide de burada daha belirgin bir mavi var. Bunun tersi renk turuncu, sarının tersi de mavi. Şimdi bunlarla ilgili internette araştırma yaparsanız bakın opposite of red color dediğinizde yeşil görünüyor. Böyle bir Google'a arattırdığınızda opposite of red color veya hangi rengin tersini istiyorsanız size o rengin tersini veriyor. Veya opposite of blue color, yani mavi rengin tersi dediğinizde e, turuncu diye karşımıza çıkıyor. E, gördüğünüz gibi bu işlemleri bize e, yaptığımız e, iş e, renklerimizin, tanımladığımız renklerimizin tersini veriyor. Peki bu tersi nasıl belirliyor? Zaten bu renk skalasında, yani renk tekerleğinde e, bize e, bu renklerin zıt olan renklerini veriyor. Tabii ki aynı şekilde e, or ya da and ile bağlanmış hallerinde de bu zıt değerleri kullanarak bize sonuçlar veriyor. Bugünkü videomuzda bitwise işlemleriyle OpenCV'de e, resimler üzerinde e, bir takım işlemler yaptık.